Boş su kuyusuna inek düştü, iş makinesiyle kurtarıldı. Saat on sıralarıydı. Buldan ilçesi Beyler Mahallesi'ndeki arazide otlayan bir inek yaklaşık altı metre derinlikteki boş su kuyusuna düştü. İhbar üzerine Denizli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Buldan Şubesi ekipleri olay yerine gönderildi. Kuyuya inen itfaiye ekipleri gebe olan ineğin yerinden kalkamadığını gördü. Ekipler ineği kuyudan çıkarmak için olay yerine iş makinesi çağırdı. Tepede bulunan kuyunun bir kısmı kazıldı. Kuyunun yanından yol açılıp ineğin çıkarılması sağlandı.
Elini ayağını koma. Tamam mı? Bak şu şekilde şöyle bak. Kana değil. Ne olur ne olmaz.
Yaklaşık bir saat süren kurtarma çalışmasının ardından inek kuyudan çıkarılarak sahibine teslim edildi.
Hayvan dönüp dönebilir mi şimdi orada?
Dönemez işte. Çünkü şey ya. Kısa.